Herkese merhaba. NBA'de sezon içi kupasını geride bıraktık. Tarihin ilk sezon içi kupasını Los Angeles Lakers finalde Indiana Pacers'ı mağlup ederek kazanmıştı. Artık normal sezona yeniden geri dönüyoruz. Bu akşam da 13 maç var. Birbirinden keyifli 13 maç bizleri bekliyor. Ben size yine bu akşamki bu yoğun programdan 3 tane maç seçtim. Şimdi onları konuşacağız. Detroit Pistons, Indiana Pacers. Evet, az önce de bahsettiğim gibi Indiana Pacers NBA Kupası final mücadelesinde Los Angeles Lakers'a 123-109 kaybetmişti. Açıkçası biraz hücumda Lakers'ın savunmasına takıldılar ve kendi performanslarının çok altında bir hücum performansı ortaya koydular. Bunda da tabii Tyrese Haliburton'a Lakers'ın yaptığı agresif savunmanın etkisi çok büyüktü. Haliburton kendi standartlarının altında bir gece geçirince Indiana'da açıkçası Lakers'a rakip olmakta zorlandı. Şimdi Indiana artık onlar da yollarına bakacaklar ve bu akşam Detroit Pistons deplasmanıyla normal sezondaki maceralarına devam edecekler. Detroit Pistons biliyorsunuz ligin en kötü takımı, arka arkaya 19 maç kaybetmiş vaziyetteler ve bir hayat belirtisi de göstermiyorlar. Dolayısıyla hani işleri çok zor bu akşam yine Indiana karşısında. İki takım daha önce Kasım ayında karşılaşmış ve 136-113 mağlup etmişti Indiana o maçta Detroit Pistons'ı. Ben bu akşam için Indiana'nın hani Lakers'ın sert savunmasından sonra Detroit karşısında tabii böyle bir sıkıntı olmayacak. Detroit'in yumuşak savunmasına karşı en az 125 sayı bulacaklarını düşünüyorum ve 124.5 baremden üst ilk tercihim olacak bu karşılaşma için. Bu geceki ikinci maçımız Houston Rockets San Antonio Spurs. Houston Rockets nihayet deplasmanda bir maç kazandı ve deplasman fobisini bir nebze olsun aşmayı başardı. Denver Nuggets'ı mağlup etmeyi başarmışlardı son NBA şampiyonluğu deplasmanda oynadıkları son maçta. Şimdi de içeride San Antonio Spurs'la karşılaşacaklar. Spurs yine lotaryaya doğru koşar adımlarla gidiyor. Arka arkaya 16 maç kaybettiler ve Houston Rockets karşısında işleri çok zor olacak. Deplasmandaki bu şeytanın bacağını kırması bence Houston'ın biraz daha rahatlamasını sağlamıştır. Çok moralli bir şekilde San Antonio karşısına çıkacaklar ve 7.5'luk handikapı aşarak San Antonio'yu yeneceklerini düşünüyorum bu karşılaşmada. Bu geceki programdan sizler için seçtiğim son maç Oklahoma City Thunder Utah Jazz maçı olacak. Oklahoma City Thunder son maçında Golden State Warriors'ı uzatmada mağlup etti içeride ve etkileyici performanslarını bir yenisine ekledi. Şu anda Batı Konferansı'nda lider Minnesota Timberwolves'un 3 maç gerisinde ikinci sırada yer alıyorlar ve çok formda bir ekipten bahsediyoruz. Karşılarında ise yine düşüşteki bir Utah Jazz var. Utah Jazz'da hala Lauri Markkanen'in sakatlığı devam ediyor. Gerçi artık idmanlara başladı ama bu akşam oynamayacağı kesin. Dolayısıyla hani onsuz bir şekilde Thunder deplasmanında işleri kolay olmayacak. Utah Lig'in en çok top kaybı yapan takımı Oklahoma City Thunder'da rakibini en fazla top kaybına zorlayan ekiplerden biri. Dolayısıyla Thunder bu karşılaşmada yine savunmasıyla ön plana çıkacak ve Utah Jazz karşısında da 11.5 gibi yüksek sayılabilecek bir baremi aşacaktır diye düşünüyorum. Maç sonu bir bu karşılaşma için tercihim olacak.